Ritüelleri, dergah içindeki ilişkileri, icazet sistemi, hilafet sistemi farklı. Arnavutluk'taki şeyi öldürdü bu şey komünist devir ama şimdi gene diriliyor güya. Bilmiyorum yani şu hali bilemiyorum.
Var, epey tekke var orada şimdi.
Ha?
Epey tekke var orada açılan.
Evet, tekkeleri diriltiyorlar. Yani ona da bakmak lazım. Tabii o zaman ölmedi oluyor o.
Ya bir kısa ara versek mi? Yorulduk mu? Bir çaydıra tazeleyelim mi?
He.
İçelim bir çay içelim, devam edelim.
Bir kısa ara verelim.
Bir de su içelim.
Su çay içelim. Program sırasında servis yapmayalım. Aradan sonra çok kısa tekrar beraberiz.
Kaça kadar?
Vallahi sorular yağmur gibi geliyor. Bir genç izleyicimiz diyor ki 22 yaşındayım. Uzun zamandır bu kadar keyifli bir program izlememiştim diyor.
İyi. 22 yaşında ne zaten uzun zaman değil. Allah ömür versin. <laughs>
Ya çocuğun hevesini kırma.
Hepsi uzun olsa ne olur değil mi? Ama bizim yaşımızda olunca bunu diyebiliriz ancak.
Daha çok genç o. Daha ne uzun zamanlar görecek inşallah.
Peki şeye geleyim ya, şu Osmanlı'nın bir şeriat devleti olup olmadığına. Osmanlı hukuku şer'i bir hukuk muydu yoksa çok hukuk mu vardı?
Hem şer'i hem gayri şer'i hem non şer'i. Gayri şer'i, hayır, gayri şer'i olmaz.
Sonunda maşeri olur. <laughs> Maşeri.
Yani mantık, hukuk mantığı ve ideolojisi itibariyle şeriata karşı şeyler, mevzuat ve uygulama olamaz. Ama şer'i olmayan olur. İki anlamda olur. Kaynağı itibariyle olur. Eski pagan Türklükten, Moğol yasalarından vesaireden, İran ananelerinden gelen uygulamalar olur. B, hakikaten şer'i olmayan bidat diyeceğimiz uygulamalar da vardır. Bir takım vergiler falan, adetler, bidat çoktur.
Bidat çok ağır canım. Çok ağır bir söz bidat.
Ayo bidat yani bahset.
Niye?
Bidat, ha bidat diyorum.
Bidat değil.
Bidat tabii çıkma. Çıkma yani bir nevi yeni.
Çıkma ama yani yarı küfür.
Yarı küfür pek sayılmaz bidat. Yani şeriatta, asr-ı saadette olmayan şeyler ama vardır. Bir takım vergiler, ağır vergiler olur. Bu da yapılabilir zamanla ama esas itibariyle, kaynağı itibariyle uzaktır. Fakat şunların hepsini söyleyelim. Zamanında olmayan yani şeyler sonradan. Kendi de bidat diyor buna. Ve bakıyorsun o bidat dediği uygulama sonradan kabul görüyor. O
Örfi hukuku mu diyorsun sen?
Evet.
örfi hukuk var zaten. Örfi sultani, veraset sisteminin neresi şer'i? Şeriatta veliaht diye bir şey, saltanat veraseti diye bir şey yok ki. Meşhur lafıdır Mehmet Ziyaüddin Efendi'nin, değil mi? Şey sorduğu zaman İzzettin Efendi veliaht. Peki veliahtın hukuku ne olacak Efendi Hazretleri deyince İslam'da veliaht diye bir şey yok ki hukuku olsun diyor.
Ama şeye kadar, İzzettin Efendi'ye kadar da veliahtlık müessesesi yok.
Yok.
Yani Sultan Reşat dönemine kadar veliaht müessesesi yoktur.
Adı öyle değil öyle.
Yani var tabii veliaht var ama veliaht terimi yoktur.
Veliaht.
Şehzade oluyor.
Veliahtı
Hepsi şehzade oluyor.
Hep şehzade.
saltanat.
Hepsi şehzade.
Veliahtı saltanat lafı sonra çıkıyor. Bir de Ulu Şehzade var eski devirde.
Yani o eski, evet, büyük çocuk yani.
Çok eski. Ulu Şehzade işte bir nevi aday aslında.
Osmanlı'nın ne kadar Türk olduğu tartışılıyor. Niye? Bırakın her şeyi başlangıcı.
Biz ne kadar Türk'üz?
Şeyi merak ediyor herkes hocam. Osman niye Türk kızı almazmışlar da hep,
Niye alsın ya? Hangi hükümdar saf kendinden alır? Deli mi bunlar yani, öyle bir şey olur mu?
ama hep yabancı almışlar ya.
Herkes yabancı alır ya.
Hepsi öyle. Hepsi öyle. Bütün anlamda öyle.
Yani güzel diye mi tercih etmişler onları yoksa başka bir neden mi?
Yani bak, prenses olmanın en kötü şeyi şudur bir kere. Bir yerden gidersin orta çağlarda. Bir daha zaten evine gelemezsin. O zaman ekspres de yok biliyorsun. Uçak da yok. Bir daha gelemezsin. Ayrıldığın yeri göremezsin yani. Ve sana da sormazlar adamı sevdin mi, sevmedin mi, yahut adamın ağzı soğan kokar mı falan böyle.
Sevmedim.
Hiç mühim değildir o. Yani Rusya'nın prensesi kalkar Fransa kralının oğluna gider. Norveç kralına evlenir öbürü Yaroslav'ın kızları.
Ama o daha çok aristokratlar arası evlilikler. Osmanlı öyle değil.
Tahtı Osmanlı'da yani
Osmanlı bulduğuyla evlenmiş.
Başta şey.
Bizanslı'nın kızıyla evlendi Orhan, değil mi?
Başta. Başta ama sonra hep şey işte.
Sonra baktı ki o pek yeterli bir yol değil. Bu sefer başka türlü şeyler istedi. O da gene siyaset meselesi. Hiçbir nüfuzlu grupla ve devletle akraba olmamak.
Olmadı.
Çok önemli bir şey o.
Yani tersine bir tavra döndü.
Herkes böyle yok Hürrem'e bayıldı da bilmem ne oldu da oradan gitti de falan. Yok efendim yani akraba olmama.
Bayılmamış mı Hürrem peki?
Bayılır, ne olacak, herkes herkese bayılır. Devlet adamının bayılması ikinci derecede kalır. O çok önemlidir o.
Yani sevmiş tabii, belli.
Sevdiği hem de ne biçim aşık olduğu belli.
Gazeller yazmış. Gerçi gazeli de şeyden biraz intihaldir, fazla etkilenmiştir Kanuni.
Neden?
Ah, neydi derisi yüzülen?
Aa, Hacılarcıma Seyit Nesimi'den.
Seyit Nesimi, Seyit Nesimi. O en isim şeyi falan çok benzer ama çok sevmiştir ama şimdi efendim şu var, Osmanlı Türk müydü değil miydi? Şu farkı bilmek lazım. Osmanlı İmparatorluktu. Burada Türk, tamam yönetici unsur, hakim unsur, Türktür, Türk İmparatorluğuydu.
Dilimiz Türk, dil Türk.
Değil Türk.
Dili Türk, Türkçe konuşuyor. Dili Türk ama evet.
Ordu Türk. Yani ordu bizde hiç değişmez.
Ama şimdi biz bunu alıp
2000 yıllık tarihimizde hep Türkçedir.
Peki
bunu şimdi
Kançılar.
Ordu Türk diyoruz ama Yeniçeri'ye baktığınız zaman Yeniçeri'nin başlangıçta
bugünkü Fatih Yeniçeri çok az.
Türkçeden başka dil bilmiyor ki zavallılar.
Yeniçeri çok az.
Toplanıp geliyorlar.
toplamı vermişler, köylere
Yani o
Köye
verilmişler.
devşirme dediğin çok az, o Timarlı Sipahisi falan var onun.
gönderilip öz Türkçe öğreniyor.
Kaç kişi devşirme?
3000,
3.
İşte o bir ara bir 12'ye falan, 12 oluyor bir ara.
5000, 8000, sonra 12 oluyor.
Zaten orada bitiyor zaten.
Kanuni'di. Kanuni devre.
Kanuni.
3 kıtayı tutmak için
Yani
12 bin Yeniçeri var.
12 bin. Ondan sonra 60'a çıktığında iş yapmamak için varlar artık dekadans o.
ama ordu var. Ama ordu var, ayrı bir ordu.
Ama ne zaman ki devşirmeden vazgeçilip Türk çocukları da alınmaya başlanıyor, şey bitiyor.
17. asrın sonu.
Bitiyor. Yeniçeri Ocağı.
Ama şimdi şu yani bak Osmanlı İmparatorluğu
Sonra biliyorsun şeyde Cezayir Garp dediğimiz yerlerdeki hepsi Egeliler.
onlar Egelidir. Egelidir. O Garp Ocakları denilen
Evet.
Buradan gider onlar.
Egelidir onlar.
Yani uzak bölgeler hep Türkler gider.
Şimdi Osmanlı İmparatorluktu. Bugün bir milli devlettir. Yani bir imparatorluğu milli devletin kavramlarıyla değerlendirirsen saçma sapan şeylere varılır.
Yanılırsın. Böyle yapıyorlar onu. Çok.
Onu hep yapıyorlar maalesef. Yani işte Fatih büyük adam olsaydı, büyük hükümdar olsaydı meclis açardı. Ya böyle saçma şey mi olur? Bu imparatorluk bu şey. Dolayısıyla Osmanlı Türk
Niye diyor Türkçeyi zorunluluk tutmamış diyor. Türkçe konuşuyor zaten. Başka bir zorunluluğa lüzum yok yani.
zaten neyi zorunlu yapacak? Türkçe konuşuyor. Şeye dilekçe verdiğin vakit devlet dairesine Türkçe vereceksin.
Türkçe verir. Öbürünü verirsen de tercüme ediliyor ve pek işe yaramayacağı için Türkçe yazdırıyorlar.
Ha.
Ama var yani mesela Rikab-ı Humayun diyor. Oraya verileni bir açıyorsun. Ben bir kere zengin bir Slav dilekçeler grubuyla karşılaştım. Bir makale yaptım. Çok orijinaldi. Mesela Ücra Bulgar köyleri devletin adını Osmanlı değil Türk diye biliyorlar hala.
Evet.
Türk padişahı, Türk çarı, Çar diye biliyorlar.
Şimdi Türk adını, Türkiye adını kullanan dünyada tarihte iki devlet vardır.
Evet.
Şeyler, Memlükler.
Memnun.
Resmi adı Türkiye'dir.
Memluklar çok ilginç.
Devleti Türkiye'de de Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bir sürüsü de Türkçe ya biliyor ya bilmiyor. Çerkez olanlar da var.
Ama şu var, ta 14-15. Asırdan bu yana bu bölgenin ismi Türkiye'dir.
Türkiye öyle diyor.
Bütün haritalarda Türkiye geçer.
Evet.
Ya Türkiye.
Veya Türkmenya ilk başta.
Türk, evet.
Türkmenya.
Ama şimdi şey oldu hani bir solcu bir tarih müessesesi efendim. Cohen'in galiba Anadolu'nun Türkleşmesi ismi değiştirdiler.
Ne dediler?
Türk lafını kaldırdılar. Şimdi böyle bir tuhaf bir şey var. Bir alay cahil herif oturuyor bir kompleks içerisinde bir şey de yazamamışlar. Onun bunun hayratına el atıyor. Orasını bozuyor, burasını şey yapıyor. Bir de ahkam kesiyor herifler. İşte şey değildir, işte Türk değildir falan filan değil. Ne alakası var? Dili Türkçe, ordusu her şeyi Türk. Türk İmparatorluğu'dur. Ve bunun nesi ayıp? O dönem imparatorluk devridir.
Yani imparatorluklarda zaten olmaz.
Her imparatorluk biter. İbn Haldun'un şeyi hepsinde çalışmıştır. Her imparatorluk sona erer. Ve bu da sona ermiştir. Hatırlıyorsun akşam seyrettik Sabiha Sultan'ın şeyi.
En güzel Sabiha Sultan şey diyor.
Sultan Vahdettin'in kızı yani.
O imparatorluk da Türklerindi, bu cumhuriyeti de Türklerindir diyor.
Cumhuriyet Türklerin.
İmparatorlukların bitimi için de halen hanedan reisi olan Osman Ertuğrul Efendi. Bildiğimiz en eski imparatorluk 2000 yıllıktır Mısır. Sonra diyor 1000'e doğru gitti Roma diyor. Ondan sonra bizimki 600, İngilizlerinki 250.
Yunan geldi diyor.
Çok yakında kısala kısala